Soruyorsun dedin ama.
Ay canım, o lafın gelişiydi.
<laughs> Aynısı sana da oldu işte.
Ben seni eğlendirmeye çalışıyorum Nazlı. Hızlı gelmedi diye üzüldün galiba.
Hayır, üzülmedim. Kızdım. Hep böyle yapıyor. Öğle yemeğimizi yiyip burada buluşacaktık.
E,
Hala gelmedi.
canım yani belki bir şey olmuştur. E, gelir şimdi.
Hiçbir şey olmamıştır. Her zaman geç gelir o. Ben de burada böylece oturup beklerim.
Herkes geç kalabilir bazen. Vardır belki önemli bir neden. Kızma, kızma hemen öğren neden neden. Vardır belki önemli bir neden.
Öğle yemeği kaç saatte yenir? Geç kalmanın nedeni başka nedir? Her zaman her zaman durum böyledir. Her zaman benden sonra buraya gelir. Ben gidiyorum işte, daha fazla bekleyemeyeceğim.
Merhaba.